Nisa 105 Kırık Meal. İnna muhakkak biz enzelna indirdik kime ileyke sana neyi el kitabe kitabı ne olduğu halde bil hakkı hakkı mültebis olduğu halde dost doğru olarak niçin li tahkume sen hükmedesin için nerede beynen nasi insanlar arasında neyle bima o şeyle ki ara gösterdi bildirdi ve vahyetti kime ke sana kim Allahu Allah ve la tekun sen olma kim için lil hainine hainler için nedir olma? Hasima müdafacı. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki li tahkume beynen nasi bima arakallahu ve la tekun lil hainine hasima. Allah'ın sana gösterdiği şekilde insanlar arasında hükmedesin diye sana kitabı hak olarak indirdik. Hainler hakikati örtüp gayrimeşru işleri örtbas etmek isteyerek kendilerine ve başkalarına hainlik eden kimseler için müdafacı olma. Onları koruyup lehlerine hüküm verme.